Evet arkadaşlar, bugün FNAF 2 oynuyoruz. Şöyle. Ya ya yanlar yine şey be. Böyle hiç sevmem yanlar falan. Kısa. Daha önce hiç oynamadım. İkinci gece değildir herhalde. New Games'lerim zaten. Çok heyecanlandım. Ha, reklam deme. Neden? Hadi hadi. Ha, e, şimdi aşağı. Ay, korktum bir anda başlayınca. Ya, çok oynak. Alt giriyle de oluyor. Tamam. Maske, face falan, kamerayı şuradaki tuşlara bir bakayım, belki bir şey vardır. Da ben bilmiyorumdur. Shift ACT Alt geri CTRL Alt CTRL Shift. Al işte reklam girdi. CTRL. Ha, kamerayı açayım. Ne CTRL alt geri yapabiliyorum. Ana bir de koput var ya. Ya oyunu yeni öğrenmiş gibiyim. Lan bunda bir de flashlight var ya, doğru. Tamam ya, ben şöyle bir takılayım. Flashlight. Yuh. Bir de şuna bak. Ley. Ay.
Ben şöyle bekleyeyim. Ya çok kötü oynuyorum. Gelecek şimdi, ben niye flashlight açtım? Flashlight bitince ne olacak? Merak ettim. Merakımdan yapıyorum. Yürüme sesi geldi. Siz tabii duymayacaksınız. Ben arka plan sesini kısıyorum. Lan. Lan Puppet. Puppet dur. Kim yok? Kalbim koşuyor. Ben kalp krizi geçirtmeyin. Al işte Bonnie yok. Ben Toy Bonnie yok. Şunu doldurayım. Şşt, Toy Bonnie. Bonnie'ciğim. Bonnie'ciğim bakma. Bonnie'ciğim. Aa, flashlight bitti, ne olacak? E bunu yakabiliyorum, flashlight yok. Aa. Arkadaşlar. Görüşürüz. Ya ben bittim. Gerçek anlamda demiyorum. Kameraya bakıyorum. Önümde kim var? Foxy var deme. Foxy var deme. Ya burayı da göremiyorum. Niye bakıyorum ki? Önüme biri gelince maske takacağım. Ya zorundayım, maske takacağım. Aa. Bir dakika Bonnie. Bonnie lütfen 2 dakika mı? Puppet, ben de seni şimdi ne yapayım? Puppet. Tamam, game over, tamam. Tamam. Continue. Puppet bak bir daha yapma. Şöyle bir durayım. Ben şu an videoda izleyebilirdim ama video çekiyorum. Üç tarafa dön. Bonnie mi? Bakayım.
Eklemiş miler? Ekledik. Ya reklam girdi. Eklediniz mi? Hadi ama. Uf be, ya koymamışlar. FNAF'ı bilmiyor mu bu abi? Bunu yapan bir FNAF'ı bilmiyor herhalde. Freddy'nin burnundan ses çıkmıyor. Bak şurada. Bak. Normalde bastığımda ses çıkması lazım. Yok, bunu yapan adam bilmiyor FNAF. Flashlight bitince kötü oluyormuş. Ben onu anladım. Bonnie'ciğim sen yürüdün. Al işte. Bilemeseydim keşke. Bonnie sen... Arkadaşlar bu Bonnie buradan iki ayak sesiyle buraya nasıl varmış olabilir? Tık tık tık. En fazla buraya gelmiştir. Tık tık diye mi geldi? Tık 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 tık. Yine. Al işte reklam. Tamam. Lan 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 lan. Hiç ışığı yakmadım. Bonnie git. Abi birinci gelen Bonnie nereye gidiyor? Al işte biri yürüdü. Eminim. Lan nasıl açıyordum? <laughs> Kamerayı nasıl açacağımı unuttum. Al işte. İşte. Al işte. Niye bakıyorsun? Ya gözün yanıyor. Lan lan. Lan. Oğlum kim geliyor? Bonnie çık. Ya. Hep puppet yüzünden. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Hiçbir şey yapamadım.